Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz Türkçe. Konumuz sözcüklerin sözlükte sıralanması çocuklar. Evet. Sözcüklerin yani kelimelerin anlamlarını sözlükten buluruz çocuklar. Türkçe sözlüğümüzden o kelimenin anlamına bakarak ne anlama geldiğini Türkçe sözlüğümüzden bulabiliriz. Peki sözcüklerin yani kelimelerin doğru yazılışlarını nereden bakarız? İmla kılavuzundan çocuklar. Sözcükler sözlükte ve imla kılavuzunda alfabetik sıraya göre dizilirler. Bu ne demek? Biz alfabemizi öğrenmiştik. Sırayla sayıyorduk değil mi çocuklar? A harfinden başlayarak Z harfine kadar yirmi dokuz tane harfimiz vardı alfabede. Bunları biz sırayla saymayı öğrenmiştik. İsterseniz şimdi yine tekrar edelim. Haydi hep birlikte başlayalım mı? bir, iki, üç. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet. yirmi dokuz tane alfabemizde harfimiz vardı. Alfabemiz A harfiyle başlıyordu. A harfi birinci sırada. Z harfiyle de bitiyordu çocuklar. Z harfi de yirmi dokuzuncu sıradaydı. Şimdi bizim bunun harflerinin sıralamasını bilmek bizim ne işimize yarayacak? Elimize Türkçe sözlüğü aldığımız zaman e, harflerin sıralamasını bilirsek çocuklar, o zaman anlamını bulmak istediğimiz kelimeleri çok kolaylıkla sözlükten bulabiliriz. Sözlüğü açtığımız zaman mesela bizim bulmamız gereken, burada örnek vermiş, ayak kelimesi çocuklar. Ayak kelimesi A harfiyle başlıyor. İlk önce A, A'ya bakarız. Sözlükte A kaçıncı sıradaydı? Birinci sıradaydı. Hemen ilk sıradan ayak kelimesini ararız ve anlamını buluruz. Burada mesela ayak, balık, ceviz ve düdük kelimeleri verilmiş çocuklar. Biz de buna sözlük e, alfabetik sıraya göre sıralayalım bakalım. A harfi Alfabemizde birinci sırada olur. Balığın B'si, B harfi ikinci sırada. Cevizin C'si, C harfi üçüncü sırada. Düdüğün D'si de D harfi dördüncü sırada olur çocuklar. Bu sıralamayı mutlaka karıştıranlar tekrar tekrar alfabenin sıralamasını mutlaka çalışsınlar çocuklar. Yoksa bu sıralamayı karıştıranlar sözlükten bir kelimenin anlamına bakarken çok uzun sürer, çok kolay bir iş ama çok fazla uğraşırlar. O yüzden bu sıralamayı mutlaka tekrar edelim. Videomuzu kapattıktan sonra tekrar edebiliriz mesela. Evet. Burada birinci sorumuzu inceleyelim. Aşağıdaki sözcükleri ilk harflerine bakarak, bakın çocuklar, ilk harflerine bakarak alfabetik sıraya koyalım diyor. Alfabetik sıraya koyalım. Alfabetik sıramız neydi çocuklar? Harfleri alfabemizde kaçıncı sıradaysa ona göre düzenliyorduk değil mi çocuklar? Ama şimdi bakın burada ne yapacağız? Bize verilen kelimeleri alfa, e, alfabetik sıraya koyacağız. Bize verilen kelimeler sadece bunları. Önce mavi sıraya bakalım. Şu ilk, ilk sıraya çocuklar. Ahtapot kelimesi var, muz kelimesi var, resim kelimesi var ve cam kelimesi var. Biz ilk önce burada örnek olarak verilmiş ahtapot, yani A harfi birinci olur değil mi? Şimdi diğerlerine bakalım. Muz kelimesinin M harfi var, resim kelimesinin R harfi ve cam kelimesinin C harfi var. Acaba ikinci sıraya M harfi mi gelir, R harfi mi gelir, C harfi mi gelir? Yukarıda saydığımız alfabeyi düşünmeyin çocuklar. Biz bu buradaki kelimelere göre düşünüyoruz. Buradaki kelimelere göre ikinci sıraya ne gelir? Evet, aferin, C. Değil mi? Şimdi M ve R harflerinden alfabemizi düşünürsek çocuklar, M mi önce gelir, R mi önce gelir? Evet, çok güzel. O zaman muz kelimesini de üçüncü sıraya koyuyoruz. O zaman resim kelimesi de kaçıncı oldu? Dördüncü oldu. Aşağıya geçelim çocuklar. Alttaki pembe sıraya bakalım. Kalem, davul, balık ve jet kelimelerinin baş harflerine bakacağız. K mi önce gelir alfabeye göre? D mi önce gelir? B mi önce gelir? J, J, J mi önce gelir çocuklar? Evet. Bakalım. Evet. İlk önce B harfi gelir değil mi o zaman çocuklar? Balık kelimesi birinci.
Evet, B'den sonra bakıyoruz. J mi gelir, D mi, K mi çocuklar? Düşünün. Hemen alfabemizi sayabilirsiniz burada. B'yi bulduk. Burada B ilk sırada olur. B, C, Ç, D. Bakın hemen D oldu. Gördünüz mü? O zaman buraya göre, bu sıraya göre bu kelimelerin arasında davul kelimesi ikinci sırada olur. Sonra baktık. K mi önce gelir, J mi önce gelir? Hemen alfabemizi sayarak bulabilirsiniz çocuklar. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J. Evet bakın K'den önce söyledik. Gördünüz mü? O zaman jet kelimesi üçüncü, kalem de dördüncü sırada olur. Alttaki sarı, turuncu sıraya gelelim. Valiz, otel, ışık, su kelimelerine bakalım çocuklar. Alfabemize göre burada verilenlerin baş harflerinden ilk önce hangisi olur çocuklar? İlk önce hangisini sayarız? A, B, C, Ç hemen sayabilirsiniz hızlıca. Biliyorsanız da hemen bana öğretmenim ışık, I kelimesi diyebilirsiniz. I'dan sonra gelenler hangileri olabilir çocuklar? I'dan sonra acaba ilk sırada S harfi mi olur, O harfi mi olur, V harfi mi olur? Hadi bir daha sayalım. I'dan sonra I, I, J, K, L, M, N, O. Evet, O, O'yu saydığımıza göre otel ikinci sırada. O'dan sonra V mi gelir? Hemen sırayla S mi gelir? O, Ö, P, R, S. Evet, S geldi. En sonunda da zaten ne kaldı çocuklar? Dördüncü sırada V, valiz. Evet. Alta yeşil sıraya geç, geçtik çocuklar. Hemen fare, lamba, nane ve elma kelimelerinin baş harflerini sıralayalım. F mi önce gelir, L mi, N mi, E mi çocuklar? Hemen A, B, C, Ç, D, E. Hemen bakın E, E'yi saydık bunların arasında. O zaman elma birinci sırada. E'den devam edelim. Bakın her, her seferinde A, B, C, Ç diye en baştan başlamayın. E'de kaldık ya çocuklar. E'den devam edelim. E, D, E, F. Bakın F geldi. Gördünüz mü? F, E, H, I, G. Bundan sonra lamba mı, nane mi? <laughs> Evet. Hadi, hadi. Evet. Lamba kelimesi L harfi. Sonra da en sonunda da zaten ne kaldı? Evet. Nane kelimesi. Evet çocuklar. Bunun alt kısmını sizlere ödev olarak veriyorum.
Şu çizdiğim yerden itibaren, evet, şöyle güzel çizemedim. <laughs> Evet. Aşağıyı, burayı lütfen ödev olarak yapıp bana gönderin çocuklar. Yalnız şurada çok önemli bir bilgi var. Bakın burada yumuşak G harfimizle alakalı. Çocuklar, Türkçe dilimizde yumuşak G ile başlayan bir sözcük yoktur. Bakın, biten vardır ama yumuşak G ile başlayan bir sözcük yoktur. Tamam mı çocuklar? Mesela dağ, dağ kelimesi yumuşak G ile biter. Ama yumuşak G ile başlayan hiçbir sözcük yoktur. Bu da önemli bir bilgi olarak aklınızda bulunsun çocuklar, tamam mı? Hadi bakalım geçelim. İkinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki sözcükleri numaralandırarak sözlük sırasına dizelim diyor çocuklar. Yine aynı şeyi yapacağız. Sözlük sırasına göre dizeceğiz. Burada örnek verilmiş bize. Birinci A, ikinci B. Evet, B'den sonra acaba sırayla D mi önce gelir, K mi önce gelir, Z mi önce gelir çocuklar? Evet, aferin. D. Sonra K mi Z mi çocuklar? Bakın. Kuzunun K'si, zebranın Z'si. Evet, aferin. Dördüncü sırada kuzu ve son sırada da zaten beşinci sırada da zebra. Alta bakalım çocuklar. Burada yine bakalım ilk önce sözlük sıralamasına göre A, çok güzel, A var. O zaman A ilk alfabemizin ilk harfi değil mi çocuklar? O zaman A birinci. Sonra A'dan sonra bunlardan hangisi baktık? B, B var. O zaman ikinci sırada B. Üçüncüyü zaten kitabımız örnek olarak vermiş. C. C'den sonra burada E mi önce gelir, D mi önce gelir çocuklar? Evet. Aferin. D. Sonra da en sonda da E. Evet, alta geçelim çocuklar. Yeşil boyalı bölüme. Mendil, telefon, armut, limon, zebra kelimelerini numaralandırarak sözlük sırasına göre dizelim. İlk önce M, T, A, L, Z. İlk önce hangisi gelir? Tabii ki hiç burada düşünmeden armut kelimesinin birinci sırada olduğunu biliyoruz. Peki A'dan sonra söz, alfabemizi şöyle bir düşünelim. M mi, T mi, L mi, Z mi önce gelir çocuklar? Evet. Hemen burada alfabemizi hemen sayı verin içinizden. Evet. L daha önce gelir değil mi? Şimdi L'den sonra çocuklar. Z'ye bakıyorum ama Z zaten alfabemizin en son harfi değil mi çocuklar? Bunu hiç düşünmemize bile gerek yok. O zaman diğerlerine bakalım önce.
M mi önce gelir, T mi? Evet. Bakıyoruz. M. Sonra da dördüncü sırada T. Z zaten alfabemizin en son harfi olduğu için o zaten en son olduğu belli değil mi çocuklar? Evet. Bakalım alttaki sıraya şimdi. E, Ö, S, N, A. Evet. Zaten alfabemizin ilk harfi A olduğu için A'yı gördüğümüz zaman mutlaka birinci sırada olduğunu hemen bileceğiz. A'dan sonrasına bakalım çocuklar. Alfabetik sıramızı düşünelim. N mi önce gelir, S mi önce gelir, Ö mü, E mi? Evet. Aferin. E. Şimdi diğerlerine geldik. Ö, S, N. Hangisi alfabemize göre üçüncü, buradaki yani burada buraya göre üçüncü sırada, sırada yer alır? Evet. Evet, hadi. Hadi çocuklar. Hadi, ne dediniz? Ne dediniz? Duyamadım. Evet, nane, ne. Sonra? Sonra, sonra, sonra sebze mi, ördek mi dediniz? Ö mü, S mi dediniz? Ö mü dediniz? Tamam, o zaman doğru dediniz. Aferin. Sonrasında da, evet, sonuncu da zaten belli çocuklar. Şimdi ben sizlere buradan kalan yerleri şu aşağıya kadar çocuklar ödev olarak vermek istiyorum. Tamam mı? Aşağıya kadar. Şuraya üçüncü sorumuz da var çocuklar. Buradan itibaren kalan aşağıya kalan aşağıya kadar olan yeri ödev olarak veriyorum çocuklar. Anlaştık mı? Şuradan bir tane örnek yapayım ama yine de. Aşağıdaki sözcükleri sözlük sıralamasına göre sıralayalım diyor. Hemen bakalım çocuklar. Bu sefer sözcükleri sıralayacağız. Kedi, fare, at. Şimdi ilk önce hangi harflerine bakıyorduk çocuklar? Baş harflerine değil mi? A mı önce gelir, F mi, K mi çocuklar? Bunu hiç düşünmemize bile gerek yok. A alfabemizin birinci harfi olduğu için birinci sıraya ne gelir? At kelimesi gelir. İkinci sıraya fare kelimesi mi gelecek, kedi kelimesi mi gelecek çocuklar? Bunun için şunu düşüneceğiz. F mi önce geliyor alfabede, K mi önce geliyor? Tabii ki F, değil mi çocuklar? O zaman ikinci sıraya fare kelimesini koyuyoruz. En sona da zaten kedi kelimesi kaldı. Diğerlerini de siz buna göre düşüneceksiniz çocuklar. İlk harflerine bakarak düzenleyeceksiniz. Alfabetik sıraya göre, tamam mı? Hadi bakalım, geçtik.
Satır sonuna sığmayan sözcükler. Evet. Bir sonraki dersimizde satır sonuna sığmayan sözcüklerimizi işleyeceğiz çocuklar. Dersimize hazırlıklı gelmeniz için burayı şöyle birazcık incelemenizi istiyorum. Ama lütfen yapmayın. Tamam mı çocuklar? Sadece inceleyin. Buraya kadar bir incelemenizi istiyorum. Sadece şu verdiğim ödevleri yapın. Bakalım. Evet. Şurayı verdim. Bakın kırk birinci sayfamızda ve kırk ikinci sayfamızda da buradan itibaren aşağıya kadar olan yeri ödev olarak verdim çocuklar. Hadi çocuklar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.